Merhaba arkadaşlar, bu haftaki konumuz başarılı olmak üzerine. Öncelikle başarı için insanın neden çalışması gerektiğini belirlemesi gerekir. Başarılı olmak demek herkesin gıptayla baktığı üniversiteyi kazanıp o mesleği yapmak demek değildir. İnsan yetenekli olduğu alanlarda severek yapabileceği işleri ortaya koymuşsa, yaşamdan zevk alabiliyorsa başarılı bir insan demek. Çünkü hayatta en büyük amaç mutlu olmaktır. Her şeyi bunun uğruna yapmak gerekir. Ancak herkesin mutlu olmak için kullandığı araçlar farklıdır. Sizler üniversite sınavına hazırlanırken sizi mutlu edecek ve severek yapabileceğiniz işi elde etmek için uğraşıyorsunuz. Ancak sizi mutlu edecek meslekleri önceden belirlemiş olmanız o mesleği yaparken mutlu olacağınız anlamına gelmiyor. Çalışmanızın yönünü belirlemek ve çalışma isteğinizi sürekli tutmak yapmanız gereken en önemli şeydir. Bu sizi mutlu edecek en iyi yoldur. Neye ulaşmak için çalıştığınızı bilmeniz gerekir. Bu yüzden başarılı olmak için önce amaç belirleyin. İkinci olarak planlı ve programlı çalışın. Amacınıza ulaşmak için hangi dersin ne zaman ve ne kadar çalışmanız gerektiğini belirleyin. Zamanınızı israf etmemek için yapacağınız tüm etkinlikleri ve çalışmalarınızı belirli bir program dahilinde yapmanız ve planlamanız çok önemlidir. En kullanışlı olan çalışma planı tabii ki de haftalık olandır. Haftalık çalışma planı yaparken şunu gözden kaçırmamak lazım. Günlük ve saatlik planlamalara da bölebilirseniz en azından haftanızı en etkin şekilde değerlendirmiş olursunuz. Dersi en verimli hale getirebilmek için dikkatinizi dağıtacak olan birçok unsurdan da feragat etmeniz gerekir. Tüm bunları belirledikten sonra yapmanız gereken tek şey artık çalışmak. üç. Belirli bir çalışma köşesi ya da çalışma odası belirleyin. Evin değişik yerlerinde farklı ortamlarda ders çalışmaktan ziyade daha çok sizin size ait olacak bir şekilde çalışma ortamı belirlemeniz sizi çalışma noktasında motive edecektir ve dikkatinizi dağıtabilecek tüm unsurları kenara itebilirseniz bu noktada daha başarılı olacağınızı siz de göreceksiniz. En uygun çalışma ortamı şöyle olmalıdır. Üzerinde çalışabileceğin tüm araç ve gereçlerin olmalı. Yalnız sadece kullanabileceğin araç gereçler olmalı. Diğer türlü masanın üzerinde birden fazla eşya olduğu zaman dikkatin dağılır. Oda ısısı çok önemli. Ne sıcak ne soğuk olmalı. Diğer çalışırken ya terleriz ya üşürüz. Buna dikkat etmekte fayda var. Çok daha önemli bir konu var. Odanın havalandırılmış olması. Çalıştığınız odayı sık sık havalandırmakta fayda var. Çalışma ortamında kimilerin yaptığı gibi salonda televizyonun karşısında ya da radyo, televizyon, tablet, telefon, bilgisayar gibi dikkatinizi dağıtabilecek birçok şeyden uzak bir yerde kurmalısınız. Ve çalışma odası mümkünse sadece ders çalışmak için kullanılmalı ya da yatağı görmese daha güzel olur. Çünkü bir yandan ders çalışırken bir yandan yatağınızı görmek ister istemez sizi motivasyondan olumsuz etkileyecek. Başarılı olmak üzerine dördüncü yapmanız gereken şey ise masada çalışmak. Çünkü birçok arkadaşımın uzanarak çalış, bağdaş kurarak çalıştığını görüyorum. İmkanlarınız dahilinde olabildiğince masa başında çalışmanızda fayda var. Ve masada da çalışırken bazı arkadaşlarınızın yaptığı gibi böyle bu şekilde öne geriye ya da uzanarak bu şekilde açıkçası ders çalışmanıza hiçbir fayda yok. Bununla birlikte daha çok uykunuz gelir ve veriminiz düşer. Ve dikkatinizin dağılmasını istemiyorsanız masa başında oturup ders çalışırken ders dışında herhangi bir şeyle işte mektup yazma, sorular üzerinde bazı sanatsal çalışmalarda bulunma, bunun gibi birçok şeyden uzak kalmalısınız. Ders çalışma masanızın üzerinde öyle bir alışkanlık getirin ki sadece oturup ders kültürünü kazanmanız gerekir. Beşinci olarak dersi ezberlemeden öğrenmeye çalışmanız. Bu açıkçası sadece oku geç ya da birkaç defa tekrarını yaptım geçtim şeklinde değil, zihninizi öğrenme noktasında biraz zorlamanız çok önemli olacaktır. Altıncısı, çalışmalarınızı değerlendirin. Bu değerlendirme açıkçası sizin kendiniz için yapacağınız en büyük iyiliklerden olacaktır. Çünkü konuyu ne kadar kavrayıp kavramadığınızı, eksik konuların olup olmadığını ve ne kadar daha sağlıklı bir şekilde bir ilerleyişin içerisinde olabileceğinizi bunu sadece kendinizi ders çalışma sonrasında yapacağınız değerlendirmelerle belirleyebilirsiniz. Özellikle ÖSYM'nin soruların hangi konudan ve hangi alt başlığından ve hangi tarzda çıktığını ve buna yönelik de biraz daha dikkatli bir tekrarlarla daha başarılı bir şekilde ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Özellikle kaçırdığınız konularla ilgili ya da tam öğrenemediğini düşündüğünüz konularla ilgili aldığınız notları ya da izlediğiniz YouTube videolarını tekrardan bir kere daha gözden geçirin. Konu anlatım kitaplarının üzerinden bir kere daha baktıktan sonra zaten daha sağlıklı olacağını siz de göreceksiniz. Yine de eksiğimiz varsa mümkünse Milli Eğitim'in kendi kitaplarını açıp oradan tekrar bir okumasıyla birlikte özellikle sözel dersler ya da matematikte takıldığımız soru tarzları varsa o soru tarzlarına yönelik bir tekrar çalışması daha iyi olacaktır. Tüm bunlara rağmen yine de sıkıntı çekiyorsak mümkün oldukça ulaşabildiğiniz kendi alanında uzman ilgili öğretmenlerinize bu konuyu danışmanızda fayda var. Başarılı olmak üzerine yedinci olarak kaynaklarınızdan faydalanmak var. Elinizde konu etkinlik kitapları olabilir, konu anlatımlı kitapları olabilir, soru bankaları olabilir. Tüm bunları en etkin ve verimli şekilde kullanmak açıkçası başarılı olmak için Y K S sınav süreci içerisinde söylüyorum, en etkin yollardan bir tanesidir. Sekizinci olarak zorlandığınız dersi bir tarafa bırakmayın. Genelde öğrenciler zorlandığı konuları bir tarafa bırakıp daha çok yapabildiği konular üzerinden ve daha da doğrusu çözebildiği soru tarzları üzerinden ilerlemeye çalışıyor. Bunun bize çok bir şey katmayacağını, yine denemede çözebileceğimiz soruları çözebilip çözemeyeceğimiz, zorlandığımız soruların kalacağını gösteriyor. Bu noktalara dikkat etmekte fayda var. Dokuzuncusu ve son olarak başarılı olmak üzerine yapmanız gereken şey kendinizi çalışmaya zorlamak. Diğer türlü eğer kendinizi çalışmaya zorlamazsanız bu noktada çok fazla zorluk çekeceğiniz aşikar. Hiçbir zaman çalışmak ve çalışmanın karşılığını almak tek seferde kolay bir şekilde gerçekleşmemiştir. Bununla birlikte öğrencilerimiz eğer çalışırken zorlandığı konuların üzerine giderse, zorlandığı sorunun üzerine giderse, yapamadığı konuyu anlamlandırabilirse ve çalışırken mantığına uydurmaya çalışırsa bu noktada başarılı olacağı aşikardır. Bu videomuzda başarılı olmak üzerine konulardan bahsettik. Bundan sonraki videomuzda daha farklı konularla sınava hazırlık sürecinde sizlerin yanında olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.